Değerli arkadaşlar, bugün temel kavramlardan başlayarak Y G S'nin önemli bir birimini halletmiş olacağız. Bunun için ilk önce rakamlardan başlıyoruz. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bunlar birer rakamdır.
Rakam.
Rakamların yan yana gelmesiyle sayılar oluşur.
Sayılar oluşur.
Kaç tane rakamımız var o halde?
On tane.
on tane rakamımız var. on tane rakamı çeşitli permütasyonlara tabi tutuyoruz. İstediğimiz sayı tiplerini elde ediyoruz. Bunun yanında sayılar sayı doğrusu üzerinde yerleştirdiğimiz zaman ortadaki kısma sıfır, sağ tarafındaki sayılara bir, iki, üç diye adlandırıyoruz. Soldakileri de eksi bir, eksi iki, eksi üç diye adlandırıyoruz.
Eksi bir.
Sağ taraftaki rakamlar, sayılara pozitif tam sayılar, sol taraftaki rakamlara da negatif tam sayılar diyoruz.
Negatif.
Sıfır dikkat ederseniz ne pozitifin içerisinde var ne de
Evet.
Negatif.
negatifin içerisinde var. Üçünün birden birleşkesine de tam sayı diyoruz.
Tam sayılar.
Demek ki tam sayılar eksi sonsuz ile artı sonsuz arasındaki sayıları kapsıyor. Ama bunun yanında pozitif tam sayılar var. Hangileri bunlar? Birden sonsuza kadar olan sayılar.
Sonsuz.
Negatif tam sayılar var. Onlar hangileri?
Eksi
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 bir.
sonsuzdan eksi bire kadar olan sayılar.
Eksi bire.
Burada karşılıklı birbirimize sorular sormamız gerekebilir. Söz gelimi, en küçük pozitif tam sayı nedir?
Bir.
birdir. En büyük negatif tam sayı nedir?
eksi bir.
Eksi bir.
Eksi birdir. Peki değişik sorsam, en büyük negatif tam sayı nedir?
Eksi bir.
Eksi bir. Peki basamak kavramı itibariyle soracak olur isem, iki basamaklı en küçük pozitif tam sayı nedir?
Hı hı.
On.
on. Yine iki basamaklı en büyük pozitif tam sayı nedir?
Doksan dokuz.
doksan dokuz. Peki bunu negatif olarak, olarak soracak olursam, iki basamaklı en büyük negatif tam sayı nedir?
Eksi on.
Eksi ondur. İki basamaklı en küçük negatif tam sayı nedir?
En küçük. Eksi dokuz.
Eksi doksan dokuz.
Eksi doksan dokuz.
Evet.
Ancak eksi doksan dokuz veya artı doksan dokuz demem rakamlarının aynı olduğunu ortaya koyar.
Evet.
Bunları farklı şekilde sorabiliriz. Onun sorusu da şöyle olur.
Rakamları birbirinden farklı olan iki basamaklı en büyük pozitif tam sayı.
Hı hı. doksan sekiz.
İki basamaklı rakamları birbirinden farklı olan en küçük tam sayı.
on iki. on. on.
Eksi doksan sekiz.
Ha, eksi doksan sekiz.
Eksi doksan sekiz.
Hı.
Anlaşıldı mı olay?
Evet.
Şimdi burada bunlar verilirken bunların bir dizilimi vardır. Bunların bir dizi vardır.
Hı hı.
Bu sayı dizilerinin her birine terim denir. Bir de bunların artışına bir kurala göre dizilmişlerdir. Sayılar neye göre dizilmiştir? Bir kurala göre.
Bir
Söz gelimi bir, iki, üç nedir?
Sayma sayıları.
İlk terimi bir, son terimi doksan dokuz olan ardışık sayılardır.
Son.
Bir tane daha yazalım. bir, üç, beş, doksan dokuz. İlk terimi bir, son terimi doksan dokuz olan artış miktarı iki olan veya tek sayılar.
Bir. Ardışık tek sayılar. Ardışık tek sayılar.
Ardışık tek sayılar. Veya bir, altı, on bir, doksan dokuz. İlk terimi bir, son terimi doksan dokuz, ancak artış miktarı beş olan ardışık sayılar.
Beş. Evet.
Mesela bir, on, on dokuz. İlk terimi bir, son terimi seksen bir olan artış miktarı kaç? sekiz olan sayılardır.
Sekiz.
Bunların bir terim sayısının bir de toplamının hesaplanması gerekir. Terim sayısı nasıl bilinir?
Son terim eksi ilk terim bölü.
Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir.
Eksi ilk terim bölü Artış miktarı. Artı bir. Evet.
Toplamı nasıl hesaplanır?
İlk terim
Son terim, son terim artı ilk terim bölü iki çarpı terim sayısı olarak hesaplanır.
artı ilk terim bölü iki çarpı terim sayısı. Evet.
Buna bir tane örnek verelim. Söz gelimi yedi, on bir, on beş, altmış yedi.
Evet.
İlk terimine, son terimine, o halde terim sayısını hesap edelim.
Yedi. altmış yedi. altmış yedi eksi
altmış yedi eksi yedi bölü dört artı bir, o da eşittir.
bölü dört Artı. bir.
altmış bölü dört artı bir, o da ne?
altmış bölü dört artı on beş, on altı.
on beş, on altı. Demek ki şurada kaç tane terim varmış? on altı tane terim var.
on altı tane.